Herkese merhaba arkadaşlar, ben Bekir. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Hareket konusu ile ilgili kavrama soruları çözeceğiz şimdi. Haydin ilk sorumuzla başlayalım. Hız zaman grafiği verilen bir aracın sıfır yirmi saniye arası kaç metre yer değiştirmiştir diyor arkadaşlar. Yer değiştirmiştir ifadesine dikkat edelim. Tamam, hemen yazıyoruz arkadaşlar. Önceki videolardan hatırlayacaksınız. Söylemiştim, A, V, X'i yazıyoruz arkadaşlar. En büyük yardımcımız. Biz V'den nereye gideceğiz? X'e gideceğiz. Bu yüzden bizim için ne, ne alacağız burada? Bu tarafa giderken ne alıyorduk? Alanı alıyoruz arkadaşlar. Hemen grafikten alanları bulalım. Şimdi arkadaşlar şuradaki alana bakalım. Buradaki alan nedir? Çizmiş olduğumuz alan on çarpı beşten ellidir. Yazdık. Hemen gelelim şu aşağıdaki e, yanındaki üçgene bakalım. Üçgenin alanı nedir? Şurası beş. E, buraya bakalım. on. beş çarpı on bölü ikiden kaç yapar arkadaşlar? yirmi beş. Burasını kaç bulduk? yirmi beş. Burayı da yirmi beş bulduk. Şimdi gelelim aşağı kısmına. Bu aşağı kısımdaki alan nedir arkadaşlar? Şurası on. Bu karşı kenar nedir? altıdır. on çarpı altı. Bakın on çarpı on çarpı altı bölü ikiden ne çıkar arkadaşlar? otuz çıkar. Ama nedir arkadaşlar? Yer değiştirme dedik. Bakın eksi otuzdur. Bunları yer değiştirmede işaretler önemli demiştik. Dikkat edilmeli demiştik. elli artı yirmi beş eksi otuz arkadaşlar. Buradan da sonucumuz kaç çıkar? kırk beş metre olarak buluruz arkadaşlar yer değiştirmeyi. Hemen diğer soruya geçiyorum. Doğrusal bir yolda durmakta olan bir araç sabit ivme ile hızlanmaya başlıyor. Araç altı yüz metre yolu altmış saniyede alıyor. Buna göre aracın ivmesi kaç metre bölü saniye karedir demiş. Arkadaşlar güzel bir soru. Şimdi bu soruyu üç aşamalı olarak düşünmemiz gerekiyor. İlk aşaması ortalama hızı bulacağız. altı yüz metre yolu altmış saniyede alıyorsa arkadaşlar neydi? V ortalama eşittir X bölü T'den altı yüz metre yol gitmiş. altmış saniye, altı yüz metre altmış saniye de zaman var. Nedir? on metre bölü saniye ve ortalama.
Şimdi V ortalamayı bulduk. V ortalamayı başka nasıl buluyorduk biz? V ortalamayı başka nasıl buluyorduk? V ortalama eşittir V ilk artı V, V son bölü ikiden de buluyorduk. V ilk kaç arkadaşlar? Durmakta olan dediği için V ilk sıfırdır. Artı V son kaç? Bilmiyorum. V sonu bulmak istiyorum zaten. V son bölü iki. V ortalamayı bulmuştuk on olarak. V son eşittir yirmi çıkar arkadaşlar. Hemen şimdi bizim yapmamız gereken nedir? İvme sorulduğunda ne demiştik? Hemen arkadaşlar grafik, hız zaman grafiğini çizelim demiştik. Hız zaman grafiği V T hız zaman grafiğini çizelim. Bu arkadaşlar ilk hızı ne, ne dedik? sıfır. Durmakta dedik. Sıfırdan V son yirmiye çıktı. Şöyle bir hız değişimi mevcut. Şurası arkadaşlar yirmi. Kaç saniyede geldi bunu? altmış saniye. Şimdi biz size, ben size ne dedim arkadaşlar? Hatırlayalım. A, V, X dedik. Yine geldik A, V, X'e. Bakın arkadaşlar nereye gidiyorum? V'den ivmeye gideceğim. Yani hızdan ivmeye gideceğim. Burada ne alıyorduk? Eğim alıyoruz arkadaşlar. Şu eğimi alma, alacağız. Karşısı kaç? yirmi bölü komşu kaç? altmış. Buradan da kaç çıkar arkadaşlar? Eğim bir bölü üç çıkar. Bu da neyi verir bize? İvmeyi verir arkadaşlar. İvmeyi ne bulduk? bir bölü üç olarak buluruz. Diğer soruya geçelim. Konum zaman grafiği verilen aracın sıfır t zaman aralığında sürati ortalama hızının büyüklüğünden üç katıdır demiş. O zaman A kaç x'tir? Şöyle yazabilir miyiz bunu? Sürate V dersek ortalama hızın üç katıymış. Ortalama hıza da V ortalama dersek ne oluyor? Sürat ortalama hızın üç katıymış. Şimdi sürat neydi arkadaşlar? Yazalım. V eşittir alınan yol bölü zamandı. V ortalama neydi? Yer değiştirme. Yer değiştirme bölü zamandı. Şimdi, şimdi alınan yolu yazalım arkadaşlar. Alınan yol nedir? Şimdi bakalım. A noktasından, A konumundan eksi x konumuna gelmiş. Yani şuradaki mesafe nedir? A artı x'tir. V'yi yazıyorum. V sürat. A artı x. Şimdi bu yola geldi. Şimdi buradan arkadaşlar bir de ne yaptı? Sıfır noktasına gitti. Ne kadar yol aldı? Burada da bir x yolu aldı. X yolu aldı. Ne kadar sürede? T süresinde. Şimdi gelelim, sürati bulduk. V ortalamayı yazalım. V ortalamada da biz ne alıyorduk? Yer değiştirme alıyoruz. Yer değiştirme nedir? Sıfır noktasına geri döndüğü için A kadardır arkadaşlar. A kadardır. A bölü ne o zaman? Süre, süremizde T. A bölü T yazdık. Şimdi bunları şurada yerine koyalım. V yerine ne yazıyoruz? A artı iki x bölü T eşittir üç çarpı üç çarpı A bölü T. Buradan arkadaşlar T'ler gider. üç A kaldı sağ tarafta. üç A'dan A'yı çıkarırsak iki A kalır. iki x eşittir nedir? iki A. Buradan da x eşittir A kalır. Bize A kaç x'tir demiş arkadaşlar. A x'e eşittir. Arkadaşlar bir başka soruya geçtiğimizde soruya bakalım. İvme zaman grafiği verilmiş. T eşittir sıfır anında duran cismin sıfır T arası aldığı yol A, T ile iki T arası B, T ile iki T ile üç T arası C ise A B C arasındaki ilişki nasıldır diye sorulmuş arkadaşlar. Hemen başlayalım. Neydi bizim en önemli yapmamız gereken? A X'i yazıyoruz arkadaşlar. Şimdi biz ne? İvmeden hıza gideceğiz. İvme zaman grafiği verildiğinde arkadaşlar ne demiştik? Hemen hız zaman grafiğini çizin demiştik. Hız zaman grafiğini çizelim. Şu şekilde V T grafiğini çizersek. Şimdi A X'ten neydi? Sağa doğru gidersek buradaki alan bize hızı verecek.
Hemen bakalım. Şuradaki bölmeleri görüyorsunuz. Buradaki bölmelerin her birine, her birine ben V dersem burası artı V. Şu bölümü görüyorsunuz. Burası artı V. Burası da artı V olacaktır. Buna göre biz hız zaman grafiğimizi çizelim. Ne olmuş? sıfır T aralığında. Zaten T'ler basit. T zamanlar basit. T'leri yerleştiriyorum. Şimdi hızları bulalım. Şimdi sıfır T aralığında ne kadar yol gitmiş? iki V. iki V'ye yazalım şuraya. iki V. Bakalım hızla, hızlanan hareket yapıyor arkadaşlar. İvmeli hareket yapıyor. iki V'ye geldi. Bakın burada T iki T aralığında bir T daha gelmiş. Ne olmuş arkadaşlar? üç V'ye çıkmış. Biraz daha nedir? Eğimi düşüyor. T iki T aralığında üç V hızına ulaştı. iki T üç T aralığına baktığımızda arkadaşlar ivme sıfır. Yani ne olmuş arkadaşlar burada? Sabit hızlı hareket yapmış. Şöyle çizersek üç V'de üç T aralığında da iki T üç T aralığında da sabit hızlı hareket yaptı. Şimdi arkadaşlar biz nereye gideceğiz? A X'e geri döndüğümüzde V'den X'e gideceğiz arkadaşlar. Mesafeleri soruyor. Yine alandan yararlanacağım ben. Burada arkadaşlar ya sıfır T aralığına ne demişti? A demişti buraya. A. Şurası neydi arkadaşlar? Bakın şu kısım. Bu kısım B. Şimdi en son kısım C olan kısım hangisi? Orası da burası arkadaşlar. Şurası A dedik. Burası B. Şurası da C. Arkadaşlar baktığımızda zaten direkt anlayabiliyorsunuz. Hangi alan daha fazla? C alanı daha en büyük olan. Ondan sonra nedir? B. Ondan sonra da A olarak geliyor arkadaşlar. Alanların büyüklüğünü bu şekilde sıralayabiliriz. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.